Pasliga'da ikinci sezon e, playoff mücadelesi yarı finalinin ikinci maçında bir tarafta Karakovan F K, diğer tarafta ise Kaybedenler Kulübü vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. E, hemen maça gelecek olursak. E, bence Karakovan bugün kötü değildi. Kaybedenler Kulübü e, muazzam bir oyun sergiledi. E, ileride Berkay abiyle Ömer abinin e, ikilileri, bitirimleri muhteşem ikili diyebiliriz. Geride e, Ahmet abiyle Sefa abinin defanstaki e, toplara müdahaleleri ve kalede Yasin abinin de kurtarışlarıyla galibiyeti almayı başardınız. Finaldesiniz abi. Rakibiniz Nevar Kuzen. Hak edenin kazandığı bir şampiyon çıksın diliyoruz. Öncelikle kazasız, sakatsız, belasız. Maçınızı Yasin abiye verelim. Sözü neler söylemek istersin maç hakkında?
Evet, güzel bir maç oldu. Güzel oyun oldu. İki takım da istedi. Biz daha fazla istedik. Daha çok oyun ortaya koyduk. Sonra bitirmelerimiz iyiydi. Geride zaten işimizi yaptık. Herkes işini yaptı. Bundan sonraki finale odaklandık bu maçtan sonra. Buradan rakibimiz Leverkusen'e. Bugünkü oynadığımız Karakovan'a da ayaklarına sağlık. Daha iyilerine nasip olsunlar. Teşekkür ederim.
Evet Sefa abi kaptan olarak sen neler söylemek istersin maç hakkında?
Evet. Çok güzel bir maç oldu önce. Rakibi de tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Takım oyunu oynadık. Güzel bir galibiyet aldık. Finalde inşallah sakatlıksız güzel bir maç olsun diyelim. İyi olan kazansın diyelim.
Bize Karakovan F K ve Kaybedenler Kulübü'ne sergiledikleri mücadele için teşekkür ederiz. E, finalde ise e, Kaybedenler Kulübü'ne Nevar Kuzen'e başarılar dileriz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, eyvallah.